Merhaba arkadaşlar, bugün karşımda Steam var. Steam'den bedava oyun oynamayı göstereceğim. Bazı oyunlarda var sadece. Mesela Payday 2 oyununda. Oyunumuza giriyoruz. Kısa bir video. Girdi. Girdi. Buradan demoyu indir seçeneğinde, normalde paralı. Demoyu indir seçeneğinde aynı oyunun birkaç modu eksik şekilde oynayabilirsiniz. Bu Euro Truck Simulator için de geçerli. Euro Truck Simulator'da zaten mod diye bir şey yok. Yine PC demosunu indir derseniz aynı yerden ulaşabiliyorsunuz. Bu bulduğunuz farklı oyunlarda ya da PES 2016 PES 2016 buradan yine ama indir diyebilirsiniz. Ama uzun sürebilir ya da PES 2016 My Club. Bu da PES 2016 My Club yokmuş. My Club silinmiş herhalde, vardı. Buradan demoyu indir diyebilirsiniz ya da oyunlara girip oynaması ücretsizlerden orijinalini alabilirsiniz. Ya da demolar var. Demolar. Dying Light demo. Demoyu yükle. Buradan ücretsiz arkadaşlar. Ama illa ben orijinalini almak istiyorum diyorsanız ya para vereceksiniz ya da onun programları var. Programlarını indirip yapabilirsiniz. Ya da işte benim bildiğim bir program var da şu anda söylemek istemiyorum. Daha doğrusu telif gelir diye. Macera oyunları. Bu da güzel bir oyun. Demosu var bu oyunun da sanırım. Yokmuş. Arkadaşlar bu kısa bir videoydu. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarımızda. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.